Güzelim.
Hoş geldin.
Aa, çok şükür. Şükürler olsun.
Önce hastaneye gidelim.
Geçmiş olsun. Yani küçücük bir ateşimiz var ama iyi olacak.
Oh, şükürler olsun Allah'ım. Güzel Allah'ım.
Peki neden bu kadar halsiz? Gözlerini bile zor açıyor.
Güneş bütün gece çok savaştı hanımefendi. O yüzden yorgun olması çok normal. Ama birkaç güne toparlayacaktır, merak etmeyin.
Peki biz çıkabilir miyiz doktor bey?
Serum da bitmiş. Küçük birkaç test yapalım. Reçetesini de hazırlayalım. Sonra da küçük hanımı evine uğurlayalım. Tamam.
Teşekkürler, sağ ol.
<laughs> Peki, hadi tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Elif, canım benim. Hadi gül artık bak. Güneş iyileşti.
Mehveş, yardımına ihtiyacım var.
Tabii Fırat, sen ne istersen.
Bak ben Güneş'i Elif'in evine ya da çiftliğe götüreceğim. Şu an tam olarak bilmiyorum ama... Yani Güneş tam iyileşmeden onları ayıramam. Nasıl iyileştiğini gördün. Onun başka hiç kimseye hiçbir şeye ihtiyacı yok. Onun ilacı Elif. Lütfen.
Gördüm. Zaten en doğrusunu sen bilirsin Fırat. Da annene ne diyeceksin?
Ben hallederim, merak etme.
Fırat? Nasılsın? Senin için çok endişelendim. İyi misin?
Sağ ol, teşekkürler. Buraya kadar gelmene gerek yoktu.
Olur mu hiç öyle şey canım? Yani seni görmek istedim. Abi, bir de imzalanması gereken dosyalar vardı.
Anladım.
Güneş nasıl? Görebilir miyim Güneş'i?
İyi, iyi ama uyuyor şu anda. İstersen gel biz kafeye geçelim. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz Mehveş.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.